Evet arkadaşlar, merhabalar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün kuru biber dolması yapıyoruz. Evet. Şimdi ben ipinden şöyle ipi diziliydi. İpinden hepsini çözdüm. Şimdi sıcak suda bunları yumuşatacağım. Evet. Kaynamış olan suya kuru biberlerimi ekledim arkadaşlar. Böyle 5 dakika falan yumuşadığını hissettiğinizde alıp süzecek. Bakın yumuşuyor. Biraz daha yumuşasın. Burada da iç harcını hazırladım arkadaşlar. 150 gram kıymamız var. 2 tane soğan, 6 diş sarımsak, baharatlarımız 1 tatlı kaşığı sumak, 1 tatlı kaşığı pul biber, 1 tatlı kaşığı kimyon, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı pul biber, bir su bardağı da arkadaşlar pirincimiz var. Hepsini karıştırdım. Şöyle güzel iyice yedirdim birbirine. Evet arkadaşlar, malzemelerimi şimdi yapmak üzere böyle tabağa aldım. Bakın yumuşadılar şu şekilde. Ve iç malzemem burada. Az önce saymıştım iç malzemede neler var. Bu iç malzeme yaklaşık 30 tane kuru biber ya da neydi onun adı? Patlıcan, kuru patlıcana dair yani 30 adete uyarlanmış bir şekilde. Bilginiz olsun. Yani bunun yarısı 15 tane kuru biber, 15 tane patlıcan da olabilirdi. Benim patlıcanım yoktu. Sırf biberlerim vardı. Onun için 30 tane yakın, bir iki tane de geçkin olabilir. Kuru biberlerim var arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar yapımına başlıyoruz. Evet arkadaşlar, yapımına başladım. Şu anda şöyle göstereyim. Şöyle bir yumuşaklıkta. İçini fazla doldurmayacağız. Şöyle yarısına kadar. Yarısından biraz daha fazla olabilir. Şöyle ağızlarını şu şekilde kapatıyoruz. Bakın. Görüyor musunuz? Zaten kendi kendine kapandı. Şöyle biraz bastırıp Şimdi tekrar elime aldım bir tane. Şöyle çarçabı biraz karıştıra karıştıra yapalım. Şimdi şöyle aldım kaşığımla. Evet. Şöyle biraz daha alayım. Yani yarısını dolduracak şekilde biraz daha yarısından biraz daha fazla olabilir. Ağzını şu şekilde kapatıyoruz. Zaten içinde pirinç var arkadaşlar, şişecektir. Ona göre için harcını dolduruyoruz. Evet, tekrar şöyle yumuşaklıkta oldu. Şöyle ağzını açıp yarısına kadar doldurup evet, biraz daha şöyle, zaten kendinden şöyle kapanıyor arkadaşlar. Şöyle yapınca ağız kısmını kilitleniyor kendinden. Kilitli poşet gibi. <laughs> Bakın tekrar aldım. Tekrar dolduruyorum. Evet. Şöyle ağzını kapatıp zaten hemen yapışıyor. Bakın. Hop. Hepsini bu şekilde yapacağız arkadaşlar. Evet. Yarısına kadar doldurdum. Yarısından biraz daha fazla olabilir. Şöyle hop kilitledim, koydum.
Evet arkadaşlar, içlerini doldurdum bu şekilde, ağızlarını kapattım. Şimdi tencereye alacağım. Şimdiden bile muhteşem görünüyor değil mi arkadaşlar? 10 numara 5 yıldız, 5 yıldız 10 numara oldu vallahi. Piştiği zaman düşünemiyorum. Kıymalı, pirinçli, baharatlı, acı biber, domates salçası, biber salçası, of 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 mis, sumak da var içinde. Nane var. Düşünsenize hepsinin birleşimi. Olmazsa olmazımız sarımsağımız. Of, nasıl bir lezzet verecek kim bilir. Evet, şimdi bunları tencereye alalım. Evet arkadaşlar, bakar mısınız? Tencereme dizdim. Şu güzelliğe bakar mısınız, muhteşemliğe? Şimdi bunu kısık ateşte 45 dakika pişireceğiz. Ağır ateşte pişerse daha iyi oluyor. Şimdi buna yarım çay bardağı ayçiçek yağı, şöyle yarım su bardağı su, şöyle de bir tatlı kaşığı tuz arkadaşlar. Kısık ateşte kapağını da kapatıp pişirmeye bırakıyoruz arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, yemeğim pişti. Gayet güzel gözüküyor. Hiç dağılmamış, içlerinden çıkmamış, pirinçler olduğu gibi duruyor. Yani kapak kapatıyor bazıları, hiç gerek yok. Evet, şimdi tabağıma aldım arkadaşlar. Şu şekilde yapısını göstereyim size. Bakın. Görüyorsunuz. 10 numara 5 yıldız. Önden bir domates salçası, domates salçası diyorum. Önden bir domates çorbasıyla, şehriye çorbasıyla, yanında bir komposto. Harika gider arkadaşlar. Bir de tadına bakayım hemen. Enfes, enfes. Evet arkadaşlar. Hiç ellemeden 45 dakika, 40 dakika pişirin. Mis, tam olmuş. Öyleyse bize ne olsun? Afiyet olsun. Siz de deneyin mutlaka. Gerçekten çok güzel oluyor.
Beni izleyip kanalıma abone olursanız ve beğeni yaparsanız çok sevinirim arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Tekrar şöyle göstereyim. Harika, enfes. İlk defa yaptım arkadaşlar. Ve çok güzel oldu gerçekten. Ellerime sağlık.